Merhaba arkadaşlar. Bugün size mobilde nasıl facecam yapılacağını göstereceğim. İlk burada Mobizen diye yazılan Mobizen'ı indirmeniz lazım. Geri geldim. Durdurdum yanlışlıkla. Hemen Mobizen'a girin arkadaşlar. Video çekmiyorken şurada bir de ayar tuşu var. İşte ona basarak daha kolay girebilirsiniz buraya. Ben hemen şunu kapatayım. Sen iptal ediyorum seni. Hemen burada arkadaşlar. Dur lan. Heh. Hemen kayıt tercihlerine giriyorsunuz. Burada 3 seçenek var gördüğünüz gibi bir fotoğraf. Oraya fotoğraf ekliyorsunuz. Ve burada ön kamera var arkadaşlar. Bunu ayarladığımızda ha, niye olmadı bu acaba? Ha, hemen bir daha yapayım. Şu doktor kayıt tercihleri arkadaşlar. Buradan tamam. Böyle böyle. Bunun gelmesi lazım ya. İşte arkadaşlar normalde oluyor da videoyu bitirdim. Videodayken olmuyor herhalde ya. Acaba niye olmadı? Ben de videoyu kapatayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Herhalde videodayken olmuyor arkadaşlar. Tabii siz benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bir tane daha video çekeceğim. Onu da görünecek arkadaşlar. Ve görüşürüz. Abone istiyorum. Like istiyorum. Sizi çok